Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, abonelik eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bak şimdi bu ne meyvesi bilmiyorum arkadaşlar ama yeniliyor mu yenilmiyor mu bilmiyorum. Şöyle aynı şeye benziyor. Eriğe benzer bir yeri var arkadaşlar. Kirazı da benziyor bakın. Kirazı da benziyor ama bu kiraz değil arkadaşlar. Kiraz değil. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Şu bölgede burası 10. bölge. Gellert Plastik şu anda sevgili dostlar. Evet. Sizlere anlatayım arkadaşlar. Bugün 23 Eylül 2024 Pazartesi saat 11'de benim Berater'de bir terminim var arkadaşlar. Şu anda terminime yaklaştım, yakınım yani. Burası Kuelekstrasse. Ta şu ilerlerde, bu kırmızı lambanın daha ilerisinde benim rahmetli kardeşim Turan oturuyordu. Ona da Allahu Teala gani gani rahmet etsin. Sevgili dostlar, canlar. <clears throat> Baba herif tabakhaneye bir şeyler yetiştirmeye çalışıyor arkadaş. Şu tramvay durağı. Şöyle çekeyim, burası belediye binası. İnşaat var arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Burada <clears throat> inşaatlar önce vatandaşın şeyini şey yapıyorlar. Güvenliği önemli. Şöyle çekelim buraları.
Evet. 10. Yani şu gittiğimiz yol Quellenstraße. Bu Quellenstraße aşağı yukarı 1 kilometreden daha fazla gidiyor yani. Bak şu inşaatı göstereceğim arkadaşlar şöyle size. Burası inşaat. Yani inşaatın dış cephesini yapıyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. <clears throat> Şu karşı taraf Arap şeyiymiş, kapatmışlar. Artık ne satıyorlardı bilmiyorum burada. Ya burada arkadaşlar kiralar çok pahalı olduğundan dolayı burada çok kapanma işlemi oluyor. Lakin burayı kapadılar. Bunun yerine başka bir şey açarlar. Şöyle geçeyim arkadaşlar. Bir tramvay daha gidiyor. Şu sokak da çok işlek sokak ha. <clears throat> Evet, bu kız oran iyiymiş, model teknik. Kız orada çalışıyor mu acaba? Neyse burası Gemeinde onun. Şu inşaat olan şeyi bilmiyorum arkadaşlar. Bak arkadaş, adamlar çatıda çalışıyor bak. Yani. Ben de çalıştım. Bu iskelede çok çalıştım. Şu iskelede, şu çatının şeyinde çok çalıştım. Sevgili dostlar. 6 tramvayı, 6 tramvayı geçiştiler. Evet. <clears throat> Tam sürat gidiyor be. Nereye gidiyor bilmiyorum. Burası telefoncu yeri. Sevgili dostlar. Çantaya bak, 14 euro. İyiymiş bu çanta. Güzel lan. Adama lazım böyle çantalar ya. Arkadaş. Nereymiş? Dikko mikro anlamadım ya. Şimdi taşı eder 2 euro ya. Kaç tane taş var içerisinde ya arkadaşlar.
Ama bu şeylerin aha 11 tramvayı gidiyor burada. Kaiser. Evet. Evet. Niye bunlardan dışlarında tarih yazmıyor? Burası eski bir belediye binası. Bayağı eski arkadaşlar. Onun için dedim yani. Burası Etsan. Etsan geçer bak. Bakın yazıyı. Bakıyor ki aha aha bak dedim ya. Eski bina bak. Şurada yazıyı da. Şunun yazısını alalım oradan bak. Orada yazıyor. Evet. Burası Bakaray. Şu karşıda da Anderung Tamenun Terre. Anderung Schneiderei varmış. Burada. Ben diyorum çok eski bir bina burası. Post AG arkadaşlar. Güzel çekiyorum ya. Evet sevgili canlar, sevgili dostlar, sevgili din kardeşlerim. Sizlere işte böyle Viyana'da gezdiğim yerlerden sizlere elimden geldiği kadar çekim yapıyorum. Arkadaşlar burası bak. Şimdi ya. Güzel giyim şeyi var ha. Bayanların her şeyi güzel ha. Baksana şuraya bir. Ama burası ne keşefi bunu bilmiyoruz şimdi. Baksana şunlara bak. Bayanların güzel. Ama bu herhalde tahminim Indian geçevi arkadaşlar. Şöyle çekelim.
Arkadaşlar burası, bu bina yapılalı aşağı yukarı 22-23 sene oldu. Yanılmıyorsam. Yani sıfır yapıldı bu bina. Burada şimdi ne yapılıyor? Bu var. Burası ne yani? Çay kahve yeri mi? Bir şey mi şey yapmış? Bisikletlere bak arkadaşlar. Çoğu bisikletlere gelmiş buraya ya. Burada Babak Bankası vardı. Şurada Babak vardı. Babak yok. Kiko diye anlamadım gitti ya ne. Arkadaş neler var ya. Kadın sen arabanı çıkartamazsın buraya. Yeni tramvaylarla gel. Dermişim. Bir tramvay gidiyor bak bir daha geliyor. Buradan bu yoldan 6 tramvayı ile 11 tramvayı işliyor sevgili dostlar. Görüyorsunuz yani anlatmaya gerekmez. Şimdi ben de şöyle şunları çekeyim, burada bayağı. Sen topla. Ha, benim kardeşimin evi şu kırmızı lambadan daha ileride. Daha ileride kardeşim evi. Allah gani gani rahmet etsin. Evet sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun.